Cemal, nerede kaldın? Ne oldu ha? Söylesene ha? Söyledin mi? O ne cevap verdi? Kabul etti mi? Seviyor mu beni ha? Tabii haklısın. Hangisini cevaplayacaksın? Cemal, ya delirtmek mi istiyorsun beni? Konuşsana.
Unut bu meseleyi.
Ne? Unutayım mı? Cemal, Cemal bak böyle gidemezsin. Neler olup bittiğini anlatacaksın.
Anlatacak bir şey yok. Sevebileceğin başka birisini bulursun.
Bir dakika. Bu ne demek Cemal? Sen bir şey gizliyorsun benden.
Hayır.
Açık açık anlat o zaman. Ha? Sen ne söyledin? O ne dedi?
Ne önemi var? Netice aynı.
Hayır Cemal. Cümle cümle, kelime kelime anlatacaksın bana.
Zorlama beni, yapamam Nevzat.
Yapamam mı? Söyleyeceksin.
Nevzat saçmalıyorsun.
Saçmalayacağım. Söylemediğim müddetçe saçmalayacağım.
Nevzat çek elini.
Söyle dedim. Ne konuştunuz?
Bu yaptığın suç. İçeri atarım seni.
Umurumda değil. Ne yaparsan yap ama söyle. Ne gizliyorsun benden?
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Yapamam.
Yapacaksın!
Yeter! Yeter! Kes!
Hayat ne kadar şaşırtıcı. Her gün yeni olaylara gebe.
Ne demek istiyorsun?
Hiç. Boş boş konuşuyorum.
Nevzat abi.
Nasılsın Zeynep?
Ben iyiyim de sen?
İyiyim. Ablan evde mi?
Ablam evde tabii.
Bir sakıncası yoksa çağırabilir misin?
Tabii de girseydin içeri.
Yok, girmeyeyim. Böyle daha iyi.
Tamam. Mahkum. Ziyaretçin var.
Ziyaretçi mi?
Kendini böyle hapsedersen. Hadi hadi bekletme ziyaretçini.
Sen ciddisin. Kim geldi ki?
Nevzat.
Nevzat mı? Neden gelmiş ki?
Sormamıştım ama bir sorayım bari. Nevzat Bey, ziyareti sebebiniz nedir acaba?
Üf, tamam anladık. Sen biraz ilgilen, hazırlanıp geliyorum.
Merhaba Ayşe.
Hoş geldin Nevzat.
Bahar geliyor.
Hı hı, geliyor.
İnsanları heyecanlandırır bu havalar.
Kim sevmez.
Nedense ben pek bir heyecan duyamıyorum ama. Aslına bakarsan nedenini biliyorum. Sen.
Beni suçlama Nevzat.
Seni suçlamıyorum Ayşe. Talihime isyan ediyorum belki.
Beni anlıyor musun peki?
Anlıyorum. Niye yalan söyleyeyim ki? Anlamıyorum. Ama anlamaya çalışıyorum. Bak. Bak ben seni sıkıştırmak için gelmedim. Hesap sormak için de değil. Biz bugün Cemal'le konuştuk. Aklıma bir şey takıldı. Bunları konuşmak benim için o kadar zor ki. Zaten cesaretimi toplayabilseydim karşına Cemal değil ben çıkardım.
Keşke öyle yapsaydın. Keşke karşıma sen çıksaydın. O zaman o yanlış anlama da olmazdı.
Yanlış anlama mı?
Cemal söylemedi mi?
Hayır. Ya mesele de bu zaten. Cemal hiçbir şey söylemedi. Ayşe, benden gizlediği ne? Bana söylenmeyen mesele ne?
Gelsene Nevzat. Hayat çok acımasız Nevzat. Hem sana hem bana. Aslında birbirimize çok benziyoruz. Ne olurdu iki yürekte birbirine sıcak olsaydı. Yüreklerden biri soğuk olmasaydı.
Neden bahsediyorsun Ayşe?
İkimizin de çabası beyhude Nevzat. İkimizin de aşkı karşılıksız.
Sen...
Cemal.
Cemal mi? Olamaz!
Nevzat!
Yalan! Hayır olamaz. Olamaz.
Nevzat sakin ol.
Yalan söylüyorsun.
Nevzat.
Yalan! Yalan! Cemal. Yapmaz. Yapmaz.
Nevzat.
Cemal.
Nevzat ne yapıyorsun?
Öğrendim. Benden ne gizlediğini öğrendim.
Bana niye vuruyorsun? O kadar kolay mı bunu söylemek?
Mesele söylememen değil.
Değil mi?
Sen benim arkadaşım değilsin artık. Can yoldaşım değilsin.
Nevzat dur, sakinle bir.
Neler hissettiğimi biliyordun. Ayşe'ye yakın davranmamalıydın.
Neler diyorsun Nevzat? Bunu nereden çıkardın?
Emirim.
Durup dururken mi oldu ha? Durup dururken mi?
Yüzbaşım.
Sen karışma Yunus. Dur orada.
Tamam. Sorun yok, karışmayın.
Sorun yok olur mu kumandanım?
Sorun yok dedim Yunus. Hadi Nevzat. Sonra konuşuruz.
Sonrası yok. Şimdi.
İnsanlar var.
Hiç umurumda değil. Bana izah et Cemal. Bu nasıl olur?
Hayat bu. Kabullenmen lazım bazı şeyleri Nevzat.
Hayır, kabullenemem. Kabullenemem!
Kendine gel. Kumandanıydın bu askerlerin. Düştüğün duruma bak.
Çek elini. Nedir mesele diye merak ediyorsunuz değil mi?
Nevzat.
Kumandanınız olacak bu Cemal Yüzbaşı.
Saçmalıyorsun.
Bu Cemal Yüzbaşı eski teğmeninizi ne hale düşürdü biliyor musunuz?
Kes artık.
Yıllarca omuz omuza çarpıştım.
Nevzat yeter artık.
Bunu yapmadan önce düşünecektin. Sus! Cemal diye bir arkadaşım yok artık benim.
Neler oluyor burada?
Önemli değil Kaymakam Bey.
Önemli değil mi? Zaptiye amiri yumruk yiyor, yerlerde sürünüyor. Benimle alay mı ediyorsunuz?
O manada demedim. Şahsi bir mesele.
Cemal Yüzbaşı. Şahsi meselen mevkiini zedeleyemez. Bu hallere düşmene neden olamaz, anladın mı?
Anladım efendim.
Aklını başına topla. Bu sana son ihtarım. Senin derdin ne?
Sizi ilgilendirmez.
Sen nasıl konuşuyorsun? Karşında bir mülki amir duruyor.
Hayatımın da mı amirisin?
Seni vazifeden almakla iyi etmişiz.
Vallahi bence de iyi etmişsiniz. Senin emrinde olmak istemezdim.
Atın bunu nezarethaneye.
Ama
Ne aması? Zaptiye amirine yumruk atacak, elini kolunu sallaya sallaya gidecek, öyle mi? Ne bekliyorsunuz? Götürün çabuk.
Teğmenim. Bunu yapmak istemezdik.
Dert etme Yunus. Vazifenizi yapıyorsunuz.
Böyle vazife mi olur?
Vazifeyi tartışamazsın. Sen askersin Yunus. Emre itaat etmek zorundasın. Açın hadi.
Teğmenim seni böyle suçlu gibi...
Ver şu anahtarları. Hepsi bu. Ha? Dert ettiğinize değdi mi? Al bakayım şu anahtarları. Hadi Yunus, ne duruyorsun orada? İşin gücün yok mu senin aslanım? E hadi.
Dağılın.
Asker kapıyı aç. Aç kapıyı dedim, içeri gireceğim.
Kumandanım yapmayın.
Aç dedim.
Emredersin kumandanım.
Uzaklaşın. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyi. Sana vurmak istemezdim.
Ben de.
Kızgın mısın bana?
Sen?
Değilim. Haklıydın. Sana söylemeliydim. Ne olursa olsun söylemeliydim. Gerçeği bilmeye hakkım vardı.
Senin yerinde olsaydım belki ben de söyleyemezdim. Çok kırıldım Cemal. Ayşe'nin söyledikleri ölüm gibiydi. Kızgınlığım onaydı. Ama ona gösteremedim. Gelip sana patladım.
Sen şey dedin ya, Cemal diye bir arkadaşım yok benim.
Yok ben...
O da kızgınlıkla söylenmişti değil mi?
Yani...
Asker!
Emredin kumandanım.
Nevzat'ı salıverin.
Salalım mı?
Buranın zaptiye amiri kim?
Sizsiniz kumandanım.
O vakit?
Emredersin kumandanım.
Cemal. Saçmalama, başını belaya mı sokacaksın?
Orası benim bileceğim iş.
Cemal. O kaymakam denen herif seni yakar. Yani bunu yanına bırakmaz söyleyeyim.
Boşuna nefesini tüketme. Kararım kesindir.
Öyle mi? Tamam, o zaman benim de kararım kesin. Ben de çıkmıyorum.
Nevzat zorluk çıkarma, çık git işte.
Hiçbir yere gitmiyorum. Mahkemeye çıkana kadar buradayım.
Çıkarın Nevzat'ı hemen.
Zorla mı?
Zorla, yaka paça. Gerekirse takviye alın.
Emredersin kumandanım. Mahmut, Osman, gelin buraya.
Boşuna uğraşıyorsun Cemal.
Mahkumu çıkarıyoruz.
Asker! Asker! Bırak! Bırak! Cemal! Cemal! Bırak! Cemal! Bak bunu yapamazsın! Cemal! Bırak! Bırakın beni! Götürmeyin, bırakın!
Hayrola Hikmet Efendi? Bu yaştan sonra gavur icatlarına mı merak saldın?
Alayın sırası mıdır?
E sen de kaşınıyorsun Hikmet Hoca. Nedir bu gramofon?
Gavurlar bunu icat ettiklerine pişman olacaklar. Öğleden sonra görürsünüz.
Öğleden sonra mı?
Sen de davetlimsin Bekir Hoca. Sen de Recep Efendi. Ihlamurlarınızı ben ısmarlayacağım.
<laughs> Bunadı galiba, yazık.
Hı hı. Hayrola? Nedir derdin?
Gidiyorum ben. Köyüme. Bugün.
Bana ne?
Kazım rüyalarıma giriyor. Vicdanım rahat değil.
Heh. Olsa şaşardın.
Beni affet demeyeceğim sana. Böyle bir şey mümkün değil biliyorum. Ama bil ki çok üzgünüm. Hem de çok.
Nevzat! Öğleden sonra sen de mutlaka gel. Mühim bir toplantı tertip ediyorum. Herkes burada olacak.
Herkes mi? İyi. Gelirim o zaman. Hem veda işini de bir çırpıda halletmiş olurum.
Hı hı. Veda mı?
Bugün gidiyormuş. Duydun mu?
Duydum, duydum.
Elini kana bulamana gerek kalmadı. Kurtuldun.
Yok. Gözümden ırak olunca bana oğlumu unutturmayacak. Oğlumun kabri hep burada. Demek bugün köyüne gidiyorsun. Demek bugün köyüne gidiyorsun.
Niye tekrarlayıp duruyorsun köyüne gidiyorsun diye?
Hikmet Hoca, nedir Allah aşkına şu mesele?
Az kaldı. Biraz sonra açıklığa kavuşacak.
Beklediğimize değecek mi?
Hem de fazlasıyla, merak etme.
Şarkı türkü dinletecek. Başka ne olabilir ki?
Hikmet Efendi, hocalığını bilip cemaati tekkeye toplasana. Bir gavur cihadının peşine takmışsın milleti.
Her şeyin bir yeri var. Bunun yeri ayrı. Bu senin de hoşuna gidecek Bekir Hoca. Hususiyetle senin.
Nevzat, gel evladım, bak burada yer var.
Sağ olun. Ben kalamayacağım.
Neden?
Kalman lazım.
Köyüme dönüyorum. Temelli.
Temelli mi?
Vedalaşmaya geldim.
Ama böyle apar topar.
Nevzat şart mıydı?
Böylesi daha iyi. Siz üçünüz yaşadığınız onca acıya rağmen dimdik ayaktasınız. Hayata tutunmak için bana ders verdiniz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Ama böyle kaçar gibi.
Eski bir askeri ağlarken görmek istemezsiniz değil mi? Hoşça kalın.
Nevzat. Oğlum Kazım'ın vurulmasında suçun yok. O bir kazaydı. Seni affettiğimi bil.
Sağ ol.
Nevzat?
Gidiyorum.
Köye mi?
Başka nereye olabilir?
Atın var mı?
Atı geri kim getirecek?
Sana bir silah falan ayarlasaydık bari. Yolda soyulmayasın.
Neyim var ki soyacaklar?
Dönmeyecek misin?
Siz gelirsiniz ziyaretime.
Benim yüzümden gidiyor.
Abla yapma.
Suçlama kendini, bak insanlar bize bakıyor. Umurumda değil.
Cemal, ben içeriden zor kaçtım, bari sen üzerime gelme.
Nevzat.
Hadi görüşürüz.